Kimin yaptığını soruyorum. Kim yaptı dedin?
Serkan.
Serhoş yaptı. Ha? Kim yaptı? Söyle lan.
Söyle.
Ben söylüyorum.
Söyle. Peki Serkoş.
Kim yaptı diyorum. He?
Amcamın oğlu.
Adı ne? Adı ne? Amcanın oğlunun adı ne?
Serkoş.
Vay, Serkoş mu? Dur bakayım ama izin ver, tamam mı abicim?
Hayır, ne güzel.
Tamam.
Amcanın oğlunun adı ne?
Serkoş.
Vay.
Babam diyor Serkeş.
Nasıl? Kimmiş Serkeş?
Babası demiş ki Serkeş.
Serkeş dedi. Ama sen ne diyorsun?
Ben de ona diyorum. Tuvalet.
Ne diyorsun?
Hocam.
Küfür mü?
Gülmeyin.
Bak.
Gülme. Bağır bakayım, nasıl bağırıyorsun?
Bak, bak.
Gülmeyin de bir de. Ne lan gülmeyin diye?
İğne yapar doktor.
Bana mı lan hareket yapıyorsun? Bana mı hareket yapıyorsun?
Yok da o abi.